Evet, konularımız bitti herhalde.
Evet.
Hı hı. Bir videomuz vardı. Onunla ilgili de ben kısa bir şeyler aktarayım sana ilettiğim videoyu. Önce onu bir izleyelim. Videoda izlediğimiz gibi bu Nefes Gazetesi'nin yaptığı bir haber. Adana'da bir parkta çocukların bir kuş yuvasını nasıl tahrip ettiğini görüyoruz burada. 4 tane çocuk, yani tam şu anda okul çağındalar bunlar. Hiçbir anlam ifade etmeyen bir şekilde, hiçbir gerekçesi olmadan kuşların yaşadığı bir şeyi tahrip etme yoluna gidiyorlar. Kuşların yaşamasını bir tarafa bırakalım. Yani park içerisindeki böyle bir yapıyı bozmanın ruh halini ben anlayamıyorum. Bakın, tam eğitilecek yaştaki bu çocuklar eğer şimdiden böyle yıkmaya, yakmaya, tahrip etmeye yönlendirilmişse oturup bir düşünmemiz lazım. Bu çocukların ailelerini bulup onlarla bir konuşmak lazım. Bu çocuklar neden yıkmayı tercih ediyor? Tam tersine bu çocuklar aslında o parkta farklı noktalarda kuş yuvaları yapıp el becerilerini genişletip aynı zamanda da üretmeye yöneltilmeleri gerekirken bu çocuklar tahrip ediyorlar. Ve sadece keyif için, keyifleri istediği için o kuş yuvasını yıkıyorlar. Bakın bu videoyu özellikle gündeme getirdim ben. Tekrar bir daha izlenmesini istedim. Çünkü şu görüntü bu ülkenin geleceğiyle ilgili çok ciddi endişeler duymamızı yönlendiriyor bizi. Bizim üretmemiz gerekiyor. Bizim sevmemiz gerekiyor.
Toplumsal yozlaşmanın çocukların kalbindeki o sevgi ve merhameti de aldığını söyleyebilir miyiz?
Kesinlikle öyle. Bakın, hoşgörüyü bitirdik, merhameti bitirdik. Sadece bencil bir toplum haline geliyoruz. Her koyun kendi bacağından asılır deyimi hiç bize uygun bir atasözü değil aslında. Ama biz şu anda onu benimsemiş durumdayız.
Bizim bir an önce bu ruh halinden uzaklaşmamız gerekiyor. Bunun da önceliği eğitim. Aileden başlayarak okullarda da aynı şekilde bu yönde eğitime ağırlık vermemiz gerekiyor. Çocuklarımızı bu şekilde yetiştirmemiz gerekiyor. Yani gerçekten şu görüntü bizim için, bu ülke için endişe verici bir durum. Diyelim bu haftayı bitirelim.
Çok haklısınız. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Haftaya görüşmek üzere.